Herkese Arkadaşlar hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba. Kanalımıza
Bugün Hasan'la birlikteyiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben kutu biriktiriyordum yani. Daha önceki videolarımda galiba söylemiştim.
Ben bilmiyorum.
Lan premium kutu ve malzeme sandığı kutusu biriktirdim. Arkadaşlar bence önce bir setleri göstereyim arkadaşlar. Şu işte.
Berbat.
Ya bir sus ya, bir sus ya. Bu yeni mumya. Ya mumya setine benzer bir set arkadaşlar. Üstü desen işte, altı efsanevi. Benim istediğim bu seti almak. Kaç kutumuz var bakalım.
Alma.
65 adet kutumuz var. Bir de bu Kar 98'yi verirse seviniriz.
Dur.
Ve yeni malzeme sandığı geldi 2 gün önce. Bu arkadaşlar umarım bu destan seti gelir yani.
Çok güzel değil mi ya? Şimdi
Önce ikili. Aç bakayım Hasan'cık.
Kanka bak şimdi.
Kardeş aç.
Efsane çıkaracağım bak izle.
Bak bak hoppa. Geçe tıklayacağım.
Çıktı çıktı. Bir dakika. Uyu
Nasıl çıktı of. Bekle. Arkadaşlar bu bir taktik diyeceğim. Neyse. Şurada üstünü çıkaralım. Dayı çıkarsana. Böyle. Gireceğim. Sonra onluyu vuracağım.
Hangisi açtı? Premium mu? Premium mu?
Arkadaşlar bakalım.
Aga be.
Evet. Top çıkıyor. <laughs> Bir tane daha tekli. Vur gelsin. Vur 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 vur. Hasancım vurur musun lütfen? Geç.
Bunu.
Geçme.
Satın al.
Geçme. Boom.
Oğlum çok güzel çıkmadı mı ama?
Geçme. Boom.
Oğlum güzel çıktı ya ama süreli.
Süreli Allah
Ben bunu çok istiyorum.
Heavy let's go. No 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 heavy let's go. Arkadaşlar bir sıkıntı var.
Oğlum o kadar acıyı nereden buldun?
Bismillahirrahmanirrahim. Biriktirdim ondan. Arkadaşlar umarım bir destansı çıkarırız bugün ya inşallah. Çünkü uzun zamandır destansı çıkmıyor bana.
Bana dün çıktı.
Sen niye kendini övüp? Arkadaşlar Hasan'ın sesi kötü.
Boğazım ağrıyor.
Boğazı ağrıyor. Yoksa sesini biliyorsunuz yani. Önceden bu botu VS'lerde ağlatmıştım yani.
Ya he.
Arkadaşlar ya. Neden be kardeş? Neden süreli verin? Şu seti kalıcı versene.
Sen ağla diye.
Ben bu çocuğu döverim. <laughs> Çok ciddiyim, döverim ben.
Niye bunu almıyorum ki, para etmedi.
Ah Aşkım.
O acı. Ben AG'ye AC diyor.
Arkadaşlar bir dakika bir bakalım. Setimiz nasıl?
Bakalım. Dur dur daha emojisi de var.
Emojisi var mı?
Evet. Ben kullanırım bunu bu arada.
Bakayım.
Uy, onun vurdu. Bebek gibi. Arkadaşlar 3 günlük de olsa ben kullanacağım bunu. Hangisinin yerine ekleyeyim? Şunun yerine ekledim. Arkadaşlar bu emoji çok güzelmiş. Umarım ileri günlerde ben yine kutu biriktireceğim. Eğer çok birikirse açarım yani, kutu açılım videosu yaparım. Emoji bebek gibi bu arada ha.
Hayır lan bende bu var.
Ya sus ya, anca ama anca.
Göstermem ki. Aç yine adamlar.
Ha, şu mal şeyler gelmiş. Bir dakika. Maskeden bu mal şey gelmiş.
Maske baksana, maske çok güzel değil mi?
Aa, aga kalıcı olsa güzel.
Maske çok güzel.
Aa, bir de klasik. Premium'dan sonra bir buz diyarı mı acaba? En zehirlen şeyden vermişler.
Bir şey çıkarma sana. Onluk aç, onluk.
Arkadaşlar önce 5 tane tekleteceğiz.
Çok güzel olmadı bana.
Geç. Ne yapıyorsun dayı? <laughs> Arkadaşlar Hasan Ankaralı nama bağladı.
Kayak. Hadi be, bu bende var.
Bir dakika, taktik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
No, no,
Kapatıyoruz gözlerimizi.
Kapatmayacağım.
Kapatıyoruz gözlerimizi.
Ben kapatmıyorum.
Kapattık. İnşallah bir şey çıkar.
Yok ne çıktı lan öyle.
Vay canına. Aç Hasan. Aç.
Bu beşi olan mı?
Yavaş.
Bu bende var.
Tamam.
Ah, son bir tane beş kaldı.
Tamam. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Bunu vermiyor ya. Bendeki olan seti verecek sana.
Efsane. Allah ne olur. Güzel. Ne?
Aha, bende bu var.
Nasıl ya?
Neyse ben bunu.
Arkadaşlar garanti ödülden efsane vermiyor muydu?
Oğlum beşinde vermiyor. Beşinde vermiyor. Bana beşte şunu verdi bak.
Aga parazit ne alaka?
Bana da beşten bunu verdi. İkisini verdi hatta.
O zaman bir onlu vurmamızın zamanı geldi.
Onu kaç? Hayır gelmedi.
Arkadaşlar şundan biri.
Kanka 3 tane sen çıkacak bak.
Şunun ikisinden biri.
Birkaç var.
Ya ben kendi kafam bunu. Tamam,
Hayır daha iyi.
arkadaşlar.
Ve çıkacak mıydı?
Diyoruz.
Çıkacak. 3 tane efsanevi.
Aynen aynen.
Ya öf, bir garantide dönme be kardeş.
Abi sen de.
Uzi desenin güzel.
Aa, bana da.
Allah seni kahretsin. Hadi Hasan sen de vur.
Tamam, bu 3 tane efsane çıkar yaptım.
Sıfır efsanevi. Garanti sıfır.
Bir tane efsane. Ve abi bu bende de var.
Allah seni kahretmesin ya. Bu ne ya ya?
<laughs>
Kapüşonu ne? Hani nerede?
Orada dinliyoruz.
Allah seni belanı ya. Arkadaşlar şu an çok berbat gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz ya.
Evet.
Aga şu ses. Çık işte ya. Çık.
Çık lan çık.
Çık.
Emre ağlıyor bunun için, çık.
Çık. Çıkacağım kardeş. Aynı paraşütü vermenin manası ne? Ne? Aynı paraşütü vermenin manası ne?
Sana gümüş parçacığı vermek için.
Hadi 9 tane tekli 9.
Bir dakika.
Geç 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 geç. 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 Geç.
Abi vermesi var ya. Ayıp eder.
Oha ya, oha.
4 tane daha.
24 çıktı.
2 tane ben istersen.
Aç.
Bir dakika.
Tam yere düştüğünde.
Ama sen de. Bak gördün, 3 tane acil ver. Acil acil diyorum 3 tane.
Bir dakika, bir sıkıntı var, bir sıkıntı var. Çık.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çık. Gir.
Şansın yok. Şansın yok.
Çık. Gir. Vur.
KD 1'e düşmüş lan benim.
Arkadaşlar umarım video boş olmaz ya.
Ama bende de var. Son iki ben açayım. 8 dakika olmuş lan video. Hatta daha fazla. Veya daha az bilmiyorum.
Aç Hasan.
Ve
Arkadaşlar gerçekten 65 kutuda hiçbir şey çıkmazsa çok kötü ya. Evet, bir tık zorladık.
zor. Zor. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yoruma zor yazın.
<laughs> Arkadaşlar zaten kutu açılımından sonra bir tane Duo Squad atacağız.
He. Hadi hadi bismillah.
Dön dön.
Estağfurullah. Ben niye bismillah diyorum öyle ya? Estağfurullah.
Ne yapalım arkadaşlar? Yapacak bir şeyimiz yok mu? Fakir. Bu ne? Ne ara geldi lan?
Ama ben de olan.
Bekle, fakir giyinelim. Biz fakiriz, bekle. Çapulcu şey nerede?
Şimdi sen Victor giy, Victor bana veriyor kesin. Victor giy, Victor yap kendine.
Victor mu yapıyor?
Yani Victor yapınca %100 destansı verecek.
Yemin et.
İnanmıyorum.
<laughs> İnanmıyorum.
İnanmıyorum zaten.
<laughs> Yalancı pezevenk.
Victor Reis.
Evet, bir altın çıkarttı.
Kendi Victor Reis yap. Tamam, Victor Reis.
Şimdi onunla vurunca geliyor muymuş yani?
Geliyormuş, %100 geliyormuş. Ben böyle biliyorum.
Arkadaşlar Victor'ların şansına hadi bakayım. Victor'uz Victor. Hadi.
Ne?
What the?
Ses şansı.
Arkadaşlar. Ben yan hesabıma geçiyorum.
Daha da senin yani sağ.
Arkadaşlar o kadar kopya öğe çıkmış ki 1168 tane göstermek istedim şöyle. Şansımı <clears throat> neyse. Hadi yan hesabıma geçelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, klasiği açmayı unutmuşuz. Yine bir şey çıkmayacak da yine de açalım be arkadaşlar. Sıkıntı yok. Duo squad'ımızı izlersiniz en azından. Ha, yine pok çıktı. Arkadaşlar yan hesabımıza geçtik. Gördüğünüz gibi burada fazla bir kutum yok. Hemen tak tak vurmak istiyorum.
<clears throat> Boğazım çok ağrıyor ya.
Hasan Boğazlar arkadaşlar. Her like <laughs> geçmiş olsun.
Her like geçmiş olsun.
Oha, malzemeden 5 tane premium yap. Klasik şeyi vardı. Parçacığı. Artık inanmıyorum geleceğine. Bu ne kadar belalı bir kutu arkadaşlar. Süreli verdi ya az önce. İnşallah. İnşallah gelir.
Oha. MVP'yim 15 bin.
Ya boz Hasan ya. Arkadaşlar bir teknik bir sıkıntı var. Çıkmıyor.
Ben açtım bu arada bunu.
Çıkmıyor, çıkmıyor. Hasan şansın yok kardeşim senin.
Olabilir.
Ama bu enerji ne acaba? Hey, let's go.
Harcamamış.
Hey, let's go.
Kanka galiba dol şey olmayacak, squat olmayacak.
Olsun.
Gönderdim kanka.
Zaten hafta sonu arkadaşlar bir de VS videosu atacağız Hasan'la. Hasan'la olmayabilir.
AG gönderdim kanka.
Arkadaşlar. Bir de squad atacağız. <laughs> AG'miz bitti, AG alıyoruz ya.
Hem de benden.
<laughs> Nerelere düştük? 301. <laughs>
Olabilir.
Sus lan.
Arkadaşlar kapattım tableti, bakmıyoruz buna. Sesini de kapattık.
Bunlar
Buradan kapattım. Bir dakika. Bir totemim var ama inşallah işe yarar. İnşallah. İnşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Unutma açtım la.
Ya bu ne? Ya şapka Ya hayır, çanta tamam güzel yani, bebek gibi tam taş gibi ama bu çanta ne?
Uy.
Aman şapka ne alaka?
Güzel la güzel.
Garanti ödül ne alaka?
Ben hoş dedim la.
<laughs> Bir tane. Ya Allah senin belanı versin. Hep aynı ya. Arkadaşlar görüyorsunuz bu kutu dolandırıcı.
Benim şeyde varsa ben
Hasan açar mısın arkadaşım?
Cem arkadaşım bak nasıl sana bir defa çıkarıyorum.
Bak bak. Hoppa.
Nefesini kesilmişti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pok çıkardık.
Şeyden aç, askeri sandıktan aç la.
Aa, aa, aa,
Bir tane daha.
İki daha. Aga bir tane daha ya.
Niye?
Garanti almamız için.
Şey yap, dükkandan alsana şeyden. Shop'tan.
Almıştım ama işte bugün.
Kesin almışsın. Şeyden bak, la şey var. Parçacıktan al dükkandan.
Sanki. Dur aldım onu işte. Arkadaşlar son bir ümit. Ödüllerimiz de var. Arkadaşlar çok bir şey diyemiyorum ama Allah biliyor neyse. Aa yok Hasan. Bir tane değil 4 tane lazım. 2 tane daha lazım yani. Allah be. Bizim bu karabahtımız ne zaman düzelecek be?
Evet arkadaşlar. Bakalım.
Kanka şey Dost squad atamıyoruz.
Son 3 kutu. Senin Doğu Squad'ına başlayacağım şimdi ya. Şu an Doğu Squad mı önemli?
Evet.
65 kutudan bir tane be. Bir tane destansı çıkmadı.
Olabilir.
Senin ben <laughs> oyun var ya. Neyse. Şimdi bir şey demiyorum oyuna.
Tamam.
Hesabımı banlar manlar. Aç bakalım.
Açtım canım arkadaşım.
Aç.
Açtım canım arkadaşım.
Sen açma bir daha.
Tamam.
Arkadaşlar, galiba Duo Squad gelemeyecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup
Like atmayı Bye bye.
unutmayın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.